İnsanlığın beslenmesinde zincirin ilk halkasını oluşturan bitkisel besin üretimi için toprak işlenir. Kültüre alınmış ve geniş alanlarda üretilecek bitkiler toprağa kökleriyle tutunur. Bitki yaşamasını sağlayacak besin maddeleriyle suyu topraktan alır. Bitkilerin topraktan en iyi biçimde yararlanabilmesi için toprağın onların isteklerine uygun olarak hazırlanması gerekir. Toprağın işlenerek bitkilerin gelişmesine uygun hale getirilmesine tohum yatağı hazırlığı denir. Toprak işlemeyle toprağın içindeki su ve havanın doldurduğu boşlukların miktarı, parçacık büyüklüğü ve şekli değiştirilir. Bu konular ile bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır. Toprak işleme tekniği, kulaklı ve diskli pulluk, sürüm şekli, döner kulaklı pulluk, toprak frezesi, dip kazan, kültüvatör, tırmık, tapan, merdane. Bu programı izledikten sonra toprak hangi amaçla ve tekniklerle işlenir? Toprak işleme alet ve makinaları nelerdir? Toprak işleme alet ve makinalarının toprağa etki şekilleri nelerdir? Yüzeysel toprak işleme makinaları nelerdir? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Bitkilerin isteklerine uygun toprak hazırlandığında toprağın biyolojik yapısı da etkilenir. Toprakta bakteriler tarafından tutulan azot, uygun toprak işleme yöntem ve zamanı ile bitkilerin kullanımına sunulabilir. Toprakta organik madde eksikliği, furda yapının kısa sürede bozulmasına neden olur. Toprağın tavında yapılmış bir işleme ile hazırlanmış toprakta koloidal maddeler ve mikroorganizmalar dengeli bir şekilde bulunmalıdır. Ancak bu koşullar sağlandığında topraktaki su bitki köklerince alınabilir. Köklere ve topraktaki bakterilere yeterli oksijen sağlanabilir. Ne kadar doğru zamanda da yapılsa gerçek tavın elde edilmesi çok zordur. Mekanik etkilerin yanında topraktaki kimyasal ve biyolojik olayların da doğru zamanını yakalamak gerekir. Bu nedenle gerçek tav yerine don tavı, gölge tavı, kısmi tav, örtü tavı ve genellikle de işleme tavı ifadeleri kullanılır. Toprağın furda yapısını yağmur damlacıklarının çarpma etkisi, ticari gübrenin içinde bulunan sodyum ve klor iyonlarının miktarı ve toprağın sıkıştırılması olumsuz yönde etkiler. Toprak işlemenin doğruluğu yapıldığı zamana ve toprakta bulunan nem oranına bağlıdır.
Nem oranı uygun olmayan topraklarda yapılan işlemede yeterli parçalama, karıştırma ve devirme yapılamaz. Böylece toprak işleme giderleri artar. Toprak işlemede etkili faktörlerden biri de işleme derinliğidir. Bu derinlik anız bozmada 6-12 santim, asıl sürümde ise 15-25 santim arasındadır. Kulaklı pullukla uzun yıllar toprak aynı derinlikte işlenirse toprakta taban taşı oluşur. Bunun önlenmesi için de işleme derinliği sıkça değiştirilmelidir. 4-5 yılda bir derin sürme yapan dip kazanlar kullanılmalıdır. Toprağın fazla derin olmadan işlenmesi daha kolaydır. Giderler de daha düşük olur. Ancak toprağın tozlaşarak erozyona uğraması, verimsizleşmesi ve yabani otların yeterince yok edilmemesi gibi olumsuz tarafları da vardır. Toprağı kabartmak, belirli miktarda parçalamak şeklinde etki gösteren toprak işlemedir. Ekilecek tohumlar için uygun yetişme koşullarının amaçlandığı bir tohum yatağı hazırlığıdır. Tohum yatağı hazırlığı, kışlık ekim için sonbaharda pullukla yapılan toprak işlemedir. Ekilen tohumları dondan korumak için üzerlerinin gevşek bir tabaka ile örtülmesini sağlar. Toprak yüzeyini düzleştiren aletlerin kullanılmasıyla da bu işlem gerçekleştirilir. Toprak erozyonuna daha çok rüzgar ve su gibi etmenler neden olur. Erozyonun önlenmesine yönelik toprak işleme tekniği yönünden yapılması gerekenler vardır. Eğimli tarlalarda toprağın meyile dik yönde işlenmesi yapılması gerekenlerden biridir. Böylece oluşturulan enine çizgiler yüzey akışını yavaşlatır. Eğime dik yönde 30-40 santim genişliğindeki bantlara yapılan ekimler hem rüzgar hem de yağmur erozyonunu önleyecektir. Evet, programımızın bu kısmına kadar toprak işleme tekniklerini ve amaçlarını detaylı bir şekilde ele almış olduk. Şimdi de toprak işlemede kullanılan alet ve makinelerin neler olduğu ve toprağa nasıl etki ettiği konularıyla devam edelim. Tohum yatağı hazırlama amacıyla kullanılan tarım alet ve makineleri toprağa dört şekilde etki eder. Bunlardan ilki toprağın parçalanmasıdır. Toprak işleme aletleri toprakta bitkilerin gelişimini olumsuz etkileyen faktörleri azaltmak için toprağı belirli bir oranda parçalamalıdır. Bir diğer etki toprağın döndürülmesidir. Bu işlemle bozulmuş olan toprak üst tabakası derindeki topraklarla karıştırılarak onarılır. Yüzeyde bulunan bitki artıkları toprağa gömülerek çürümesi de sağlanır. Üçüncü etki ise toprağın kabartılmasıdır. Toprak içindeki boşlukların su ve hava dengesini sağlamak için yapılır. Toprağın ağırlığı, işlenmemesi ya da sıkışması gibi etkenler topraktaki havanın dışarı çıkmasına neden olur.
Bu durumda topraktaki mikroorganizmalar fonksiyon gerçekleştiremez ve toprağın canlılığı kaybolur. Toprağın karıştırılması ise bir diğer etkidir. Bu işlem besin maddelerinin toprağın her yerine eşit miktarda dağılması için yapılır. Toprak işlendikten sonra tarla yüzeyinin düzgün olması daha sonra yapılacak işlemleri azaltır ve kolaylaştırır. Engebesi fazla toprak yüzeyi daha sonra başka bir aletle düzeltildiğinde kurumuş olan kesekler tarla üzerindeki çukurları doldurur. Buraya düşen tohumlar diğerlerinden geç çimlenir. Böylece tarladaki bitkiler aynı zamanda olgunlaşmaz. Toprağa etki şekline göre toprak işleme alet ve makineleri, pulluklar, toprak frezeleri ve yüzeysel toprak işleme makineleri olarak 3 ana grupta sınıflandırılabilir. Pulluklar toprağın bitkisel üretim için yeterli olan 20-25 santimlik üst katmanını kabartıp kısmen veya tamamen devirerek işleyen aletlerdir. Pullukla işleyen toprak yağmur ve kar sularını kolay geçirir. Nem iyi tutar ve bitki köklerinin uzamasına fazla direnç göstermez. Pulluklar işleyici gövde biçimleri, kullanma şekilleri ve işleyici gövde sayıları gibi özelliklere göre sınıflandırılabilir. Toprağı karıştırma ve parçalama şeklinde etki eden toprak frezeleri traktör kuyruk milinden hareket alır. Frezenin işleyici elemanı ilerleme yönüne dik olarak yerleştirilmiş yatay bir mile bağlanmış bükük bıçaklardır. Arka tarafta bir saç kapak bulunan makine tekerlekler ya da kazaklar üzerinde kayarak ilerler. Freze bıçakları traktör tekerlekleri yönünde dönme hareketi yaparak toprağı dilimler halinde keser ve parçalar. Kesilen toprak dilimlerinin büyüklüğü, bıçağın sayısı, çevre hızı ve traktör ilerleme hızına göre değişir. Kesilen toprak parçalarının büyüklüğü arkadaki kapak bıçaklara yaklaştırılıp uzaklaştırılarak ayarlanır. Bıçak tipine göre parçalama ve karıştırma etkisi değişir. İyi parçalama ve karıştırma etkisi için dik açılı ve çapa tipinde bıçaklar kullanılır. Bahçe tarımında kökleri çıkarmak ve parçalama etkisini arttırmak için de yaylı bıçaklar geliştirilmiştir. Toprağı 5-10 santim derinlikte yüzeysel olarak işleyen bu makinelerle toprak yeterince parçalanarak tohum yatağı hazırlanır. Nadasa bırakılmış tarlalarda yabancı ot mücadelesi yapılır. Toprak yüzeyindeki bitki artıkları ve gübre toprağa gömülür. Yağışlardan ve sulamadan sonra yüzeyde oluşan kaymak tabakası kırılarak toprak nemi korunur. İşlevleri yönünden birbirine benzeyen kültivatörler, tırmıklar, merdaneler ve tapanlar bu grupta yer alan makinelerdir. Kültivatörler toprağı yırtarak kabartan, devirmeden işleyen, havalandıran, yabancı otları kesen ve tarladaki kesekleri parçalayan makinelerdir. Kültivatörlerin tarla kültivatörleri, ot yolucular, ark açma ve boğaz doldurma şeklinde değişik tipleri vardır. Tırmıklar pullukla işlenmiş olan tarlalarda toprağın kabartılması, keseklerin parçalanması ve tarla yüzeyinin düzeltilmesi için kullanılır. Bunun yanında kaymak tabakasının kırılması, yabancı otların sökülmesi ve serpme olarak ekilen tohumların toprağa karıştırılmasını da sağlar. Merdaneler tohum yatağı hazırlamada kesekleri kırmak, toprağa bastırmak ve tarla yüzeyini düzeltmek amacıyla kullanılırlar. Kış mevsiminde don etkisiyle kabararak gevşeyen toprakta ekili tahılların köklerinin toprakla temasının sağlanması için ilkbaharda merdanelerden yararlanılır. Ayrıca merdanelerin bastırma özelliği sayesinde topraktaki hava boşlukları da dağıtılır. Toprağın üst yüzeyini fazlaca bastırmadan düzeltmek ve küçük kesekleri parçalamak için tapanlardan yararlanılır. Böylece topraktaki kılcal boruların yapısı bozularak nemin buharlaşması engellenir.
Toprak işleme, bitkilerin yetişebilmesi için gerekli olan ortamın koşullarını sağlamak için tarım alet ve makinalarının kullanılması işlemidir. Toprak işlemede amaç, tarımı yapılacak bitkiler için uygun tohum yatağı hazırlığı yapmaktır. Yabancı otları yok etmek, toprak üzerinde bir önceki sezondan kalan anız, sap gibi bitki artıklarını toprağa karıştırmak, tarlayı sulamaya hazırlamak ve erozyonu kontrol etmek için de toprak işleme yapılır. Toprak işleme amacıyla iki grup tarım alet ve makinasından söz edilebilir. Bunlardan ilki derin işleme yapan kulaklı ve diskli pulluklar ile dip kazandır. Diğerleri daha yüzeysel işleme yapan toprak frezeleri, kültivatörler, tırmıklar ve merdaneler gibi makinalardır. Bu programda toprak hangi amaçla ve tekniklerle işlenir? Toprak işleme alet ve makinaları nelerdir? Toprak işleme alet ve makinalarının toprağa etki şekilleri nelerdir? Yüzeysel toprak işleme makinaları nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Tarım Alet ve Makinaları ders kitabının 4. ünitesinde yer almaktadır.